Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhabalar. Bugün arkadaşlar ki kare testi, diğer adıyla kay kare testinden bahsedeceğim. Ki kare testi arkadaşlar doktora tezlerimizde olsun, yüksek lisans tezlerimizde olsun, çok sık kullandığımız araştırma makalelerimizde olsun, çok sık kullandığımız analiz yöntemlerinden bir tanesi. O nedenle ki kare testini kısaca anlatmaya çalışacağım. Ki kare testi arkadaşlar literatürde çeşitli alt başlıkları var. İşte bağımsız ki kare, homojen ki kare, uyum ki kare. Ama ben genel olarak iki tane alt başlığı anlatacağım. Bunlardan birincisi tek örneklem ki kare. Diğer adı uyum ki kare arkadaşlar. Tamam mı? İkincisi ise arkadaşlar iki örneklem ki kare. Bunun diğer adı da bağımsızlık testi. Ki kare bağımsızlık testi. Şimdi ilk olarak arkadaşlar ki kare tek örneklem ki kareden, yani ki kare uyumdan bahsedeceğim. Bu ki kare uyum arkadaşlar yapılabilmesi için bizim değişkenlerimizin kategorik olması lazım. Yani cinsiyet, erkek kadın, medeni durum, evli, bekar, boşanmış. E, sayısal bir veri olursa kilogram, kolesterol düzeyi, tansiyon düzeyi, e, ki kare testi yapamayız arkadaşlar. Bizim ki kare testi yapabilmemiz için ilk ön şart e, kategorik olması lazım. Nominal de olabilir, ordinal de olabilir. E, bu ilk ön şartımızdır arkadaşlar. Diğer arkadaşlar <clears throat> bizim e, değişkenlerimiz iki kategoriye sahipse mesela cinsiyet nedir? Evli ve bekardır değil mi? Pardon, kadın ve erkektir değil mi cinsiyet? Ve beklenen frekanslar en az beş olmalı arkadaşlar. Yani bizim katılımcılarımızın e, kadından en az beş, erkekten en az beş kişi olması lazım. Bu durumdaki kare testi yapabiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Eğer değişken kategori sayımız mesela medeni durum, evli, bekar, boşanmış. ikiden daha fazlaysa, bakın üç etti değil mi? Evli, bekar, boşanmış. Bu durumda bizim arkadaşlar ee, beklenen kategori sayımız yüzde sekseninden fazlası beşin üzerinde olması lazım. Biraz sonra örnekte daha net anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi hemen bir örnekle bunu pekiştirelim arkadaşlar. Tek örneklem ki kare, yani ki kare uyum testi arkadaşlar. Şimdi bu bir tane biz burada S P S S'e enstrüman girmişiz arkadaşlar. Bakın şurada öğrencilerin enstrüman çalma durumu. Bir demişiz bağlama, iki gitar, üç keman demişiz arkadaşlar. Tamam mı? yüz altmış kişi kişilik öğrenci grubumuz var. Bakın yüz altmış iki kişilik öğrenci grubumuz var. Böyle enstrümanı buraya girmişiz.
Öğrencilerin enstrüman çalma ya da tercihleri arasında anlamlı bir fark var mıdır? Ya da diğerlerine göre, diğer enstrümanlara göre daha fazla tercih edilen enstrüman var mıdır tarzı sorularda biz ki kare testi kullanıyoruz. Bakın dikkat edin, öğrenciler, bir öğrenci, bir sınıftaki öğrenci arkadaşlar. İki sınıf, üç sınıf değil. Bir sınıftaki öğrenciler. Bu durumda tek örneklem ki kare testini yapıyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, bunu analyze. Ki kare testleri sayısal veriler kullanmadığımız için non-parametrik bir testtir. O yüzden analyze non-parametrik test sekmesini tıklıyoruz. Buradan <clears throat> Legacy Dialogues sekmesi ve ki kareyi tıkladık arkadaşlar. Şimdi test variable kısmını arkadaşlar bizim şuradan enstrümanı atıyoruz. Şu diğer e, sekmeler ellemiyoruz arkadaşlar. Sadece şurada values diyor ya. Bunu tıklarsak arkadaşlar, values tıklarsak biz mesela literatürü alış, araştırdık. Ee, öğrencilerin bağlama çalma oranı yüzde otuz. Değil mi? İşte biz buraya bu değerleri giriyoruz mesela. yüzde otuz, yüz tane öğrencinin yüzde otuzu dedik mesela. otuz. İşte gitar çalma oranı yüzde kırk. yüz tane, yüz tane öğrencinin yüzde kırkı dedik. Tamam mı? İşte bağlama çalma oranı yüzde altmış mesela. Pardon, keman çalma oranı yüzde altmış. Bu şekilde. Values dediğimiz olay bizim karşılaştırmamız. Literatürde e, bağlama çalma, keman çalma, gitar çalma oranını bizim yaptığımız çalışmadaki oranla karşılaştırma. Ama biz şu an öyle bir şey yapmıyoruz. Bizim araştırma sorumuz ne? Öğrencilerin enstrüman tercihleri arasında anlamlı bir farklılık var mı? Yani bir uyum var mı arkadaşlar? Anlatabildim mi? Yani zaten bu ki kare testi de arkadaşlar gözlenen dağılım, dağılım ile beklenen dağılım arasında bir uyum olmasıdır arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi enstrümanı buraya attık. Bunları ellemiyoruz arkadaşlar. Direkt OK tıkladık. Bakın burada ki kare testimiz çıktı. Bu bağlama, gitar, keman e, beklenen değer, pardon bu gözlenen değer arkadaşlar İngilizceden. Bu da beklenen değer. Bakın gözlenen değerlerimiz neymiş? Bir sınıfta doksan üç öğrenci bağlamayı tercih etmiş. otuz sekiz öğrenci gitarı tercih etmiş. otuz bir öğrenci kemanı tercih etmiş. Tamam mı? Peki beklenen değer nedir? Toplam bakın yüz altmış iki tane e, öğrenci var. Beklenen değer de bu yüz altmış ikinin değişken sayısına böl, üçe böl, elli dörttür arkadaşlar. Bu residual da aradaki farktır. İşte bağlama gözlenen değer doksan üç, beklenen değer elli dört artı otuz dokuz kişi aradaki fark. Bakın bu eksi on altı, bu eksi yirmi üç, tamam mı? Şu aşağıda arkadaşlar ki kare testimiz var kırk iki nokta yedi ve P değerimiz var sıfır nokta sıfır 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 çıkmış arkadaşlar. Şimdi bakın <clears throat> bizim bu ki kare testini e, yapabilmemiz için arkadaşlar, yani şartlarımız vardı. Bakın ne demiştik? Eğer e, kategori sayımız mesela cinsiyet kadın erkek iki tane değil mi? Alt kategori iki tane kadın erkek. Bu durumda arkadaşlar bizim beklenen değerimizin beşin altında olmaması lazım. beşin altında olan var mı? Yok. Gerçi bizim kategori sayımız iki de değil şu an. üç. Bakın bağlama, gitar, keman. Eğer ikiden daha fazla ise, üç tane ise, dört tane ise, beş tane ise bizim toplam kategori sayısının en az yüzde sekseninde beklenen frekans beşin üzerinde olmalı. Ama bakın bizim bütün beklenen frekanslarımız hepsi beşin üzerinde. Yani biz tek örneklem ki kare testi varsayımlarını sağlıyoruz. Çünkü bakın beklenen değerler hep beşin üzerinde arkadaşlar. Tamam mı? Yani ki kare, tek örneklem ki kare testi yapılabilir. Ve yaptık da zaten. Burada da yazıyor bak, sıfır hücrede beşten daha az frekans diyor. Beklenen değerler beşten daha az yoktur diyor. Sıfır hücrede. Yani bütün hücreler diyor beşin üzerindedir diyor arkadaşlar. Tamam mı? Burada da elli dörttür diyor. Yani beklenen değer frekansı her hücre için diyor minimum elli dörttür diyor. Bakın arkadaşlar doğrudur, elli dörttür. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey nedir biliyor musunuz? Buradaki P değeridir. P değeri sıfır nokta sıfır beşten küçük çıkmış arkadaşlar. Yani burada tabi diğer e, bizim iki tane hipotez kuruyoruz. Biz e, H sıfır ve H bir hipotezi. H sıfır hipotezi burada arkadaşlar olumlu hipotezdir. Yani e, burada analizin H sıfır P değerinin e, küçük çıkması bizim aleyhimizedir. P değerinin büyük çıkması bizim lehimizedir. Hemen biz diğer testlerde yapıyoruz ya, P sıfır nokta sıfır beş çıktı. İşte H sıfır hipotezi reddedildi. H bir hipotezi kabul edildi diyoruz ya. Burada tam tersi arkadaşlar. Şu an bakın P değerimiz sıfır nokta sıfır beşten küçük değil mi? Yani H sıfır hipotezimiz reddedildi. Gözlenen dağılım ile beklenen dağılım arasında uyum olmadığı kabul ediliyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani eğer sıfır nokta sıfır beşten büyük çıksaydı araştırma raporumuza yazacaktık ki bizim e, öğrencilerin enstrüman çalma dağılımları iyi bir uyum sergilediği anlamına geliyor yazacaktık. Ama bakın şu an sıfır nokta sıfır beşten küçük çıktığı için öğrencilerin enstrüman çalma dağılımı iyi bir uyum sergilemiyor. Yani H bir H sıfır hipotezi reddedildi arkadaşlar. Anlatabildim mi? Burada dikkat etmemiz gereken nokta bu arkadaşlar. Tek örneklem ki kare, diğer adıyla K kare testi budur arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir de İki örneklem ki kare testinden bahsedelim. Evet arkadaşlar, şimdi iki örneklem ki kare testi. E, bu arkadaşlar e, biraz önceki tek örneklem ki kareden farkı. Mesela orada öğrencilerin dedik ki enstrüman çalma arada uyum, uyumları var mı yok mu diye bir senaryo çizdik, yazdık. Şimdi burada da arkadaşlar öğrencilerin cinsiyetleriyle çaldıkları enstrüman arasında bir ilişki var mı? Bu durumlarda bakın hem cinsiyet hem de çaldıkları enstrüman, yani iki örneklem ki kare testinden faydalanılabilir arkadaşlar. Şu enstrümanı üç yapalım. üç. Bakın bunların hepsi kategorik değişken arkadaşlar. Sayısal değişkenler değil. Zaten ki kare testi yapabilmesi için de e, bizim kategorik değişkenlerimizin olma şartı var arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar burada mesela hemen yapalım. Analyze. Çapraz tablolardan faydalanıyoruz. Şuradan mesela arkadaşlar cinsiyeti row, enstrümanı columns. Statistikten ki kareyi seçtik. Continue, cells, beklenen gözlenen değerler, row'u da herhangi birini atsın. OK. Bakın arkadaşlar yüz altmış iki kişilik bir öğrenci grubumuz var. Hata düzeyimiz sıfır. Bu count dediğimiz arkadaşlar gözlenen, expected dediğimiz beklenen değerler. Bakın erkek, bağlama çalan erkekler kırk iki kişi. Bizim beklenen değerimiz kırk beş nokta dokuz arkadaşlar. Yine bağlama çalan kadınlar elli bir kişi, bek-, beklenen değer kırk yedi nokta bir arkadaşlar. Burada Pearson ki kare değerini yorumluyoruz. dört yüz sıfır nokta kırk yani sıfır nokta sıfır beşten büyük çıkmış arkadaşlar. Bu durumda ne diyoruz? Öğrencilerin cinsiyetleriyle çaldıkları enstrüman arasında bir ilişki yoktur arkadaşlar. Tamam mı? Biz tabi araştırmamıza başlamadan önce hipotezlerimizi kuruyoruz. H sıfır, H bir, H sıfır hipotezi öğrencilerin, e, çaldık cinsiyetleriyle çaldıkları enstrüman arasında bir ilişki var mıdır? E, H bir ilişki yok mudur? Yoktur tarzı hipotezlerimizi kuruyoruz arkadaşlar. Ona göre e, H sıfır hipotezimizi reddedip H bir hipotezimizi kabul ediyoruz. Ya da tam tersi de olabiliyor. Ama şu an P sıfır nokta sıfır beşten büyük çıktığı için biz, e, öğrencilerin cinsiyetleriyle çaldıkları enstrüman arasında bir ilişki yoktur diyoruz arkadaşlar. İki yönlü, iki örneklem ki kare testi, diğer adıyla bağımsız ki kare testi bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bakın burada dikkat etmemiz gereken beklenen değerlerin hepsinin beşten yukarı olması. Frekansları görüyorsunuz değil mi? Eğer beklenen değerler beşten az olsaydı, mesela şurada zaten yazmış bakın. Diyor ki Sıfır hücrede diyor beşin altında beklenen değer yoktur diyor. Hiçbir hücrede yoktur diyor. En düşük beklenen değer on beş nokta üç çıkmıştır diyor. O da keman çalan erkekler arkadaşlar. Eğer bizim beklenen değerler beşin altında olsaydı biz bu durumda ne yapacaktık arkadaşlar? Fisher'ın kesin ki kare testini yapacaktık. beşin altında olsaydı. Ama şu an öyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. İki yönlü ki kare bu şekilde arkadaşlar.